Şu ev arsası 4000 metrekare olarak alınmış. Osman Gökçek almış. Kimden almış? Korkut ailesinden. Sonra büyümüş, büyümüş, büyümüş. 14.000 metrekare olmuş değerli arkadaşlar. Arsayı satan Korkut Ata kim? Şaşırmayacaksınız. Beyaz TV'nin yönetim kurulu üyesi. Allah aşkına. Şimdi AK Partililere söylüyorum. Sayın Bakan'a söylüyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Bir yoksulluğa bakın. Yanan çocuklara bakın. Bir de haksızca zenginleşenlere bakın. Bir de Osman Gökçek'in malikanesine bakın. Bu malikaneyi dünyada 3 kişi yapar. Bir, Kolombiya'daki uyuşturucu baronları. 2, Arap şeyhleri. 3, hırsızlar. Şimdi size soruyorum. Osman Gökçek kim? A. Uyuşturucu baronu. B. Arap şeyhi. C. Hırsız. Takdir sizin. Burada bir alver var. Ankara Belediyesi bir aileye iş yeri veriyor, ihale veriyor. 52 ihale veriyor, 35'i davet usulü. Bu aile bunun karşılığında arsa veriyor, araba veriyor. Bu inşaatı kim yapıyor? Bildiniz kim? Bingo. Bingo inşaat kim? Anka Park var ya, hayvan parkı. Hani plastikten yapmışlar ya, dinozorlar var. Bakın Türkiye tarihinde, belki dünya tarihinde belediye eliyle yapılan en büyük yolsuzluk. 810 milyon dolar. 810 milyon doları ihaleye yapan o Binco İnşaat Osman'ın müteahhidi.